Çağlayan Adliyesinde gerçekleştiren terör saldırısı sonucu detaylar ortaya çıkmaya başladı. Polis noktasına silahlı saldırı düzenleyen iki kişinin D H K P C terör örgütü üyesi olduğu ortaya çıkarken, DEM Parti Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun geçmişte bu iki teröristi öğrenci olarak savunduğu paylaşımlar ortaya çıktı. Sosyal medya paylaşımlarının yanı sıra meclis kürsüsünde de D H K P C'li terörist Pınar Birkoç'un cezaevinde Covid olmasını meclis gündemine taşıyarak serbest bırakılması yönünde açıklamalar yaptığı ortaya çıktı. Terörist Pınar Birkoç'un cezaevinden çıkması için DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun düzenlediği toplantıda şu ifadeleri kullandığı ortaya çıktı. Bize daha önceden de başvuran Düzce hapishanesinden Pınar Birkoç, ikinci kez Covid olmuş. Bakın kaç kez olacaklar ve kaç kez risk altında kalacaklar. On binlerce mahpusu boş gerekçelerle yargılayanların bunun hesabını vermesi lazım. Daha kaç kez sağlıksız şartlarda karantinada beklesin bu insanlar.
Sabah saatlerinde İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde meydana gelen terör saldırısı dolayısıyla adalet camiamıza ve halkımıza geçmiş olsun diyorum. Zamanında müdahaleleriyle hain saldırıyı başarıyla bertaraf eden güvenlik güçlerimizi tebrik ediyorum. Biri kadın, diğeri erkek iki terörist alçak emellerine ulaşamadan görevli polislerimiz tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Türkiye hiçbir ayrım yapmadan tüm terör örgütleriyle ve destekçileriyle mücadelesini kararlılıkla sürdürecektir. Yaralılarımıza Rabbimden acil şifalar diliyor. Bu arada yaralılarımızdan da bir tanesinin Hakk'a yürümüş olmasından dolayı ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman polislerimizin tek tek alınlarından öpüyorum. Aziz kardeşlerim, tam bir yıl önce bugün evlerimizi başlarımıza yıkan, yüreklerimizi dağlayan, yol açtığı acıları içimizde kor bir ateş misali ömür boyu taşıyacağımız büyük bir felaket yaşadık. Evet, Türkiye altı Şubat gününe tarihinin en büyük felaketiyle uyandı. İlki saat dört on yedide Pazarcık merkezli yedi virgül yedi büyüklüğünde, ardından aynı gün on üç virgül yirmi dörtte Elbistan merkezli yedi virgül altı büyüklüğünde iki deprem ve şiddeti onlara yakın binlerce artçı sarsıntıyla adeta dünyamız başımıza yıkıldı.
Bu depremler gerek büyüklüğü, gerek yüzeye yakınlığı, gerekse deprem bölgesinin nüfus yoğunluğu bakımından insanlık tarihinin en sarsıcı felaketlerinden biri olarak kayıtlara geçmiştir. Deprem bölgesinde yıkılan binaların yüzde doksandan fazlasının bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi inşaat standartlarında yapılmış olmaları felaketin boyutunu daha da artırmıştır. Sözlerime başlarken altı Şubat depremlerinde kaybettiğimiz elli üç bin beş yüz otuz yedi kardeşimize Allah'tan rahmet diliyor, kendilerini tekbirlerle, fatihalarla, salavatlarla bir kez daha yad ediyoruz. İsterseniz şimdi tüm deprem şehitlerimiz için birer Fatiha okuyalım. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Mehmet Akif'in şehitlerimiz için yazdığı şiirindeki bu mısralarda olduğu gibi depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizin aziz hatıralarını tekbirlerle, aminlerle kalplerimizde inşallah hep yaşatacağız. Rabbimden bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Miraç hürmetine şehitlerimize af ve mağfiret temenni ediyorum. Bu felakette yaralanan yüz yedi binin üzerindeki insanımız başta olmak üzere depreme maruz kalan vatandaşlarımızın tamamına bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Milletleri millet yapan özelliklerinden biri de sevinçleri paylaşarak çoğalttıkları gibi zorluklar karşısında tek yürek ve tek bilek olup acılarını paylaşarak dayanılır kılmalarıdır. Sabır, umut, metanet, dayanışma, yardımlaşma, fedakarlık. Bu hasletler hem birey hem toplum olarak bizlere en çok böyle zamanlarda lazımdır. Hamdolsun milletimiz altı Şubat depremlerinde bu imtihanı başarıyla vermiştir. Asrın felaketinin altından asrın dayanışmasıyla kalkmayı başardık. Yaklaşık on dört milyon insanı etkileyen on bir şehrimizin yüz yirmi dört ilçesindeki yedi bin mahalle ve köyünde ağır yıkıma yol açan böyle bir felaket karşısında bizim kadar güçlü durabilecek pek az ülke ve toplum vardır.
Dünyanın en gelişmiş ülkelerinin bile benzer felaketler karşısında yıllarca çaresiz kaldığını hep birlikte gördük, şahit olduk. Hamdolsun biz depremin birinci yıl dönümünde enkazları kaldırmış, şehirlerin yeniden inşasında önemli mesafe kat edilmiş, insanları hayata yeniden tutunmuş bir tabloya ulaştık. İşte bunun için altı Şubat gününü depremdeki kayıplarımızı yad etme yanında afetlere karşı milli dayanışmamızı ispatladığımız ve her geçen gün güçlendirdiğimiz bir tarih olarak da hatırlayacağız. Bu elim tarihi afet ve milli dayanışma günü haline getirerek geçmişten aldığımız derslerle geleceğimizi daha güvenli, daha güçlü, daha müreffeh bir şekilde inşa etmenin yollarını arayacağız. Facianın ilk anından itibaren erkeği ve kadınıyla, genci ve yaşlısıyla, çalışanı ve işvereniyle, sivili ve kamu görevlisiyle, velhasıl seksen beş milyon yek vücut olarak depremzedelerimizin etrafında kenetlenen her bir kardeşimize buradan şükranlarımı sunuyorum. Bilhassa çok ağır kış şartlarının hüküm sürdüğü ilk saatlerde ve günlerde insanüstü bir gayretle deprem bölgesine ulaşan gönüllü veya görevli kahramanlarımızın hiçbirini asla unutmayacağız. Tabii en küçük teşekkürü de depremzede vatandaşlarımıza ediyoruz. Çünkü onlar depremin yıktığı evlerinin, işyerlerinin, şehirlerinin üstünde tüm zorluklara rağmen hem yakınlarını kurtarmanın hem kalanları kurtarmanın mücadelesini verdiler. Kalbini parçalayan acısına, gözünden akan yaşına, soğuğa, çamura ve diğer tüm olumsuzluklara meydan okuyarak kendisinin, ailesinin, şehrinin geleceğine sahip çıkan vatandaşlarımızın fedakarlıklarını anlatacak söz bulmak mümkün değildir. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Rabbim hepsine dayanma ve hayata sarılma gücü versin diyorum.